Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi BMW 418i Gran Coupe'la birlikteyiz. Ben bu arabanın tasarımını çok beğeniyorum. Gran Coupe olduğundan dolayı sedan gibi gözüküyor ama hatchback özelliklerine sahip. Bagajı ve arka camı tamamen açılıyor falan. Güzel bir araba. 2016 model ve Prestige donanıma sahip. Arabanın rengi böyle gri gibi, koyu gri gibi ama kahverengi de var. Böyle garip bir renk ama çok güzel gözüküyor. Zaten arabanın tipiyle de renk bence gayet uyumlu. Prestige paket olduğu için bu jantlar, ön çamurluktaki o detay ve sunroofumuz var. İçinde de zaten bir sürü detay var. Onları da anlatırım. F36 kasa kodumuz var. Bu F kasanın işte 3 kasaya mesela çok benziyor ön taraf gördüğünüz gibi. Tabi ufak tefek farklar var ama ben gayet oldukça beğeniyorum. Tamponun, farların tasarımı gayet güzel. 225 50 17 5 kol jant lastik ebatımız var. Ön arka jant lastikler aynı. Bence bu arabanın tasarımına tam uymuş. Lastik ve jant tam doldurmuş arabayı. Şöyle yan tarafına geldiğimiz zaman bakın o hatlar çok güzel. Bagajda hafif böyle bir spoiler gibi bir hat var. Yani tasarımı bilmiyorum. Hatlarını ben çok beğeniyorum. Ve direksiz araba. Bakın. Kapılarda bir metal çerçeve yok. Aynı şekilde arka kapı da öyle. Bu arabanın tasarımını ben oldukça beğeniyorum. Şurada bir Gran Coupe yazımız var. Çok tatlı duruyor. Ön çamurluktaki o gri metal görünümündeki parça da aktif. Buradan baktığınız zaman teker gözüküyor. Detay çekimlerinde bunu gösteririm. Havanın kolayca atılabilmesi için, aktarılabilmesi için arkaya doğru güzel aerodinamik bir tasarım var orada. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman da yine o klasik 4 serisinin stop tasarımı, bagaj, cam, yani bilmiyorum çok güzel gözüküyor araba. Oldukça uzun, geniş, tatlı bir görüntüsü var. Tek egzoz çıkışımız var ve bu aktif tabii ki. 418i dediğim gibi bir i olduğu, benzinli olduğunu gösteriyor. 1.5 3 silindirli bir motoru var. Onu zaten motor bölmesinde detayları anlatırız. Şurada bir tuş var. Bastığımız zaman kendisi açıyor. Yine tuşa bastığımız zaman da kendisi kapatıyor. Gördüğünüz gibi burada bir sedan arabalar gibi parça yok. Aynı hatchback gibi ama sedan bir araba. Oldukça büyük bir eşyayı buraya yükleyebilirsiniz. Yükleme eşiği de bence fazla yüksek değil. Yani kullanımı bence gayet hoş. Arabanın içi de gözüküyordur. Bagajı da arabanın içi gibi krem renkte. Şurada böyle bir parça var. Burada da yine arka camdan içeri görmemizi engelleyen bir parça var. İçeriden bagajın yüksekliğini, açılma hızını, birçok böyle detayı ayarlayabiliyoruz. Bayağı bir kişiselleştirebiliyoruz. Şu halının altında da bakın tamir kiti var. Yani arabada yedek lastik yok. Burada da herhalde ilk yardım seti var. Bakalım.
Yine burada da gördüğünüz gibi bir göz var. Şu ne ki acaba? Şurada bir göz var. Burada da yine bir boşluğa yer verilmiş. Arabanın bence bagajı oldukça kullanışlı. Hem büyüklük açısından hem de kullanışlı açısından gayet güzel. Şimdi arabanın iç tarafına geçebiliriz. Arabamız 2014 ve 2016 yılları arasında üretilmiş. 2016'dan sonra da makyaj görmüş. Birkaç ufak tefek değişiklikler var. Bizim arabamız 2016 model olduğu için, makyaj öncesi olduğu için anahtarımız bu şekilde. Bence gayet güzel, kullanışlı bir anahtarı var. Kapıdan başlayalım. Gördüğünüz gibi direksiz bir tasarım. Ben bu direksiz tasarımı oldukça beğeniyorum. Yani malzeme kalitesi, dokunduğunuz her yerde bir doku var. Böyle hiçbir yer plastik, sert plastik değil. Her yer dokulu ve dokunduğunuz zaman da size bir kalite algısı oluşturuyor. Hem görüntüsü de gayet güzel. Siyah ve krem, aynı zamanda gri'nin güzel bir kombinasyonu olmuş. Yine burada gördüğünüz gibi bir göz var ve zemininde halı kaplamalı. Yine BMW'nin siyah deri ve biraz da spor gözüken bir direksiyonu var. Yükseklik ayarı yok mu bunda? Ha, varmış. Hem yükseklik hem derinlik ayarı var. Koltuklarımız hafızalı ve elektrikli. 3 tane hafıza var. 2 tane hafıza var ve elektrikli olarak kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada bir kol dayama var. Yüksekliği ayarlanmıyor. İçinde de göz var. Bu göz pek fazla derin değil. İçine işte birkaç malzeme koymak için ama yine deri ve oldukça yüksek konumlandırılmış. Şöyle arabaya baktığım zaman bu bölgenin oldukça yüksek konumlandırıldığı şu an dikkatimi çekti. Burası bayağı yüksek. Yani vites, el freni falan normalde arabalarda biraz daha aşağıda olur. Bu bayağı bir yukarıda konumlandırılmış böyle. Burada işte sürüş modlarının tuşlarını görüyoruz. ZF 8 ileri bir otomatik vitesimiz var. Onun da görüyorsunuz vites kolu burada. Burada da yol bilgisayarına ve ekrana erişim yapabildiğimiz bir tuş seti var. Joystick gibi. Burada iki adet bardaklığımız var. Bardaklıklar şöyle kapatılabiliyor. Yine buralarda bile böyle bir en azından plastik ama en azından yüzeyinin dokusu farklı. Kalitesiz bir kesinlikle algı yok. Hız sabitleyici, hız sınırlayıcı bu modelde var. Hız sınırlayıcı genelde oluyor ama sabitleyici bazı modellerde olmuyor. O yüzden söylüyorum. Yine gösterge saatine baktığımız zaman hararet göstergesi, devir saati, kilometre saati ve yakıt göstergesi. Arada da dijital göstergeler var. İşte dijital olarak hızımızı dışarı dijital olarak yazıyor. İşte yakıt tüketim falan birçok veriyi oradan ulaşabiliyoruz. Bu ekranda da yine servisle alakalı ne zaman ne değiştirilmiş, neyin değiştirilmesi gerekiyor, motorun yanına gitmeden yağ seviyesi falan birçok şeyini görebiliyoruz. Bayağı detaylı bir ekran ve çözünürlüğü de gayet güzel. Yani şöyle baktığımız zaman bence gayet tasarımı güzel bir araba.
Koltuklar yine tamamen her yeri deri. Çok spor bir koltuk değil ama rahat kesinlikle. Oturduğunuz zaman güzel hissettiriyor ve arabanın aydınlık olmasını sağlayan da bir sunroofumuz var. İsterseniz içeriye doğru giriyor, İsterseniz de bu şekilde açılı olarak kalabiliyor. Perdemiz elle açılıp kapanıyor ama cam dediğim gibi elektrikli. Şurada bir göz var. Burada da küçük şöyle bir yine gözümüz var. Bayağı derinmiş yalnız. Bakın bir güneş gözlüğünü almış. Burada çift bölgeli dijital klimamız, koltuk ısıtmalarımız ve teybimizi görüyorsunuz. Ses sistemi de bence bu araba için yeterli. Yani standart arabanın ses sistemi, çok fazla beklentiye girmemek lazım ama üzmez de, o şekilde söyleyelim. Kısaca bir de torpidomuza bakalım. Şöyle açıyorum. Torpidomuz biraz dolu ama gördüğünüz gibi birçok eşyayı da almış. Yine zemininde de kaplama var. Gayet işlevsel bir torpido. Her yerde yine güzel malzemeler var. Şimdi hemen biraz da arkaya geçelim. Arkayı da biraz inceledikten sonra devam ederiz. Şimdi gördüğünüz gibi aracın arka tarafındayız. Oldukça yüksek bir şaft tüneli var. Bebek koltuğundan dolayı belki gözükmüyor olabilir ama yani bir yaklaşık bir 20-25 santim kadar bir şaft tüneli var. Orada da havalandırma menfezimiz var. Yani arkada bilmiyorum 3 kişi pek oturamaz gibi ama 2 kişi rahat oturur. Ama baş mesafemi görüyorsanız bakın saçlarım şu an tavana değiyor. Ben 1.75 boyundayım. 1.75 için bence arka taraf sınır. 1.80 bence burada oturamaz. Veya şöyle öne doğru biraz kayarak böyle bacaklarını ayırarak oturacak. Diz mesafesi iyi ama baş mesafesi o arkaya doğru çöken tasarımdan dolayı baş mesafesi arkada biraz dar. Yine arka kapılarımızda gördüğünüz gibi yine direksiz. Çok güzel bir tasarım. Malzeme kalitesi ön tarafla aynı. Her yerde bir doku, bir kalite hissediyorsunuz. Burada bir kol dayamamız var. Şöyle. Böyle kapakları açılıyor. Bardaklık var ve bagaja erişimimiz de var. Bu da yine deri. Şu arka taraf bakın şöyle dönüyor burası ve burası da yumuşak. Hani buraya da böyle sırtınızı, omzunuzu da yaslayabilirsiniz. Ev koltuğu gibi yapmışlar. Yine arka koltuklarda deri. Tasarımı gayet güzel. Şöyle oturduğum zaman sağ arka taraf mesela rahatsız etmiyor. Şuralarda şöyle bakın askılıklar var. Burada aydınlatmalarımız var. Arka taraftan da yine tasarım gayet güzel. Arka ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Gözümüz var. Yine içi kumaş kaplı. Arka tarafla ilgili söylemek istediklerim de bu kadar.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi motor bölmesindeyiz. 1.5 3 silindirli 136 beygir ve 220 Nm torka sahip bir motor var. 136 beygire 4400 devir, 220 Nm torka da 1250 devirde ulaşıyor. Çok alt devirde ulaşıyor. Torka gayet güzel bir motor bence. 3 silindirin verdiği bir dezavantaj biraz titreşim ve birazcık ses açıkçası. Ama 6 silindirli gibi güzel bir sesi var. Yakıt tüketimde karma fabrika verisi 6 litre gözüküyor. Ama arabanın yakıt göstergesinden baktığımız zaman da yaklaşık bir 8 litre civarında gösteriyor. Bu tabii ki kullanımla alakalı biraz. Motor gördüğünüz gibi boyuna bir konumlandırma var. Şu kapağın altında da oldukça büyük bir izolasyon var. Motoru da görebilelim diye bu kapağı söktüm. Biraz yamuk gözüküyorsa o yüzdendir. Etrafında tutan kollar var. Onları kaldırdığımız zaman bakın içi keçe tamamen sesi dışarıya yansıtmasın diye. Şu şekilde de gördüğünüz gibi bir motor var. Burada egzoz manifoldu, turbo, öbür tarafta da emme manifoldu var. Tabii yurt dışında bu arabanın çok daha büyük motorlu versiyonları olduğu için motor bölmesinde motor birazcık küçük kalmış. <laughs> Ama dediğim gibi Türkiye'deki versiyonlar bu şekilde. Çift kilit var, çift amortisör ve kaputun altında bir keçe var. Sol tarafta bir tane mandal var. İki kere açtığımız zaman kaput o şekilde açılıyor. Şimdi çalıştırıp bir de sesini dinleyelim. Şimdi de kısaca sürüşüyle alakalı yorumlarımı paylaşayım. 1.5 turbo 136 beygir motor şaseyi çok rahatlıkla kaldırıyor. Düşük hızlarda, yüksek hızlarda bence gayet yeterli. Kesinlikle motorun eksikliğini hissetmiyorsunuz. Bu motor bu araba için uygun. Küçük gelir mi diye düşünenler için bunu söylemiş olayım. Vitesler acayip pürüzsüz. Asla ne yaptığını, ne ettiğini size kesinlikle hissettirmiyor. Çok pürüzsüz bir şekilde geçiyor. Vites değiştirmelerine ben bayıldım. Gayet güzel.
Arabayı oturur oturmaz alışıyorsunuz. Hemen tepkiler, sürüşü, bayağı arabanın dinamiklerine biner binmez alıştım yani. Bence gayet güzel. Bu büyük o tümseklerden geçtiğiniz zaman amortisörlerin çalışma aralıkları biraz bana küçük geldi. Yani oralardan biraz yavaş geçmeniz lazım. Hızlı geçerseniz arabanın o amortisör çalışmasının en üst ve en altını neredeyse hissediyorsunuz. O yüzden büyük tümseklerden biraz yavaş geçmek lazım. Birazcık da bana sert geldi açıkçası. Küçük tümseklerden falan geçerken biraz biraz böyle hissettiriyor. Ama tabii 225, 50, 17 jant lastik ebatı olduğunu düşünürsek yani ona artık bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Dediğim gibi 8 ileri bir şanzıman var. 8. viteste 2000 devirde 120 yapıyor. Uzun yol içinde bu devirler gayet güzel yakıt ekonomisi sağlayacaktır. Şu an 90 km hızla ilerliyoruz. Motor sesi ve rüzgar sesi gelmiyor ancak birazcık lastik sesi alıyoruz. Lastiklerimiz 225 tabanda olduğu için geniş lastikler var. Öyle olunca onlar da biraz illaki sesli çalışıyor. Bakın şu yolun etrafındaki tık tık o boyalardan, kalın boyalardan geçiyoruz. Yine biraz biraz hissettiriyor. Arabanın yol tutuşunu da gayet beğendik açıkçası. Önden kayma, arkadan kayma veya güvensiz bir his kesinlikle yok. Sürüş modları olarak konforda gaz birazcık tepkisiz. Eğer biraz daha canlı, hisli bir gaz pedalı seviyorsanız sportta kullanmanızı tavsiye edebilirim. Ben mesela şu an hangi modda olduğumu bile bilmiyorum ama şu an mesela biraz bana açıkçası şu an konforttaymış. Birazcık bana açıkçası hissiz geldi. Şu an sporta aldım. Biraz da sportta deneyelim gaz tepkilerini. Dinamik sürüşe geçti. Şanzıman, direksiyon, vites hepsini sporta göre ayarladı. Evet, şu an sportta gaz tepkisi benim için daha uygun. En azından bastığım zaman biraz daha seri tepki veriyor. Torka 1250 devirde ulaşıyor olması çok güzel. Alt devirlerde gelen tork güzel. Araba yüksek devir çevirmeden de gayet güzel ilerleyebiliyor. Bakın şu an 6. viteste 2500 devirde 100 yapıyor. Dediğim gibi vites oranları gayet uzun.
Vitesi sola ittirdiğiniz zaman manuele geçiyor. Sağa ittirdiğiniz zaman da D konumuna geçiyor. Sol tarafta aynı zamanda sportu da aktifleştirebiliyorsunuz. Yine 90'la gidiyoruz. Yine biraz lastik sesi var dediğim gibi. Onun haricinde ben bir rüzgar sesi veya motor sesi almıyorum. Güzel yani, şu an araba sessiz. Konforlu ilerliyorsunuz. Şu yoldaki kalın boyalardan geçiyoruz yine tık tık. Biraz biraz onları hissettiriyor. Çok konforlu bir araba olduğunu söyleyemem. Ama arabanın içinde genel olarak bir sessizlik hakim. Arka cam o Grand Tour o yapısında olduğu için dikiz aynasına baktığınız zaman oldukça dar bir cam var. Ama görüşü etkilemiyor kesinlikle. Yan aynalar, ortadaki dikiz aynası falan. Açıları bence gayet güzel. İbrelerle ekranın parlaklığı bence gayet yeterli. Okunmayan bir yer yok. Buralarda böyle gezinebiliyoruz. Spor göstergeler bakın. Gaza bastığınız zaman ne kadar güç ve ne kadar beygirde olduğunu gösteriyor. Şu an 40 beygir ve 180 Nm torktayız mesela. Böyle gösteriyor tork ve beygir eğrilerini. Bir de Sport Plus almak istiyorum. Şu an Sport Plus'ta. Tabi gaz tepkileri bunda biraz daha canlı. Motorun kodu neydi?
B38.
B38 BMW üretimi bir motor var. Yani güzel bence sesi, gidişi güzel bir araba. Geri Sport'u aldım. Sport, Comfort, bir de Eco Pro var. Sürüş modlarında bir de Eco Pro var. O tabii iyice artık gaz tepkisini öldürüyor. Bakın tünele girdiğimiz için iç aydınlatmalar kendiliğinden yandı. Yine kırmızı ibreler ve kırmızı sayılar var. Bunlar da oldukça spor gözüküyor. Yakıt tüketimini ekrandan görebiliyor muyuz? Anlık yakıt tüketimi mesela bakabilir miyiz? Şu an ne yakıyor?
Anlık kadranda görünüyor.
Öyle mi?
Sol siyah kodlar.
Ha. Şu an ortalamamız 8.7 litre gözüküyor. Şu an 110 kilometre ile ilerliyoruz. Lastik sesi biraz hala geliyor. Birazcık da rüzgar sesi başladı. Arabamız direksiz olduğu için ve sunroof olduğu için 110 kilometre hızlarda illaki rüzgar sesleri gelecektir.
Arabayı ben genel olarak başarılı buldum. Hani bir D segment diyemem ben bu araba için. Sessizlik açısından, konfor açısından bir D segment bence konforu sağlamıyor. Ama C segmentinin de üstünde kesinlikle bir konfor var. Başarılı bulduğum bir araba yani. Hem görünüşü hem performansı, yakıtı birazcık fazla ama alınabilir bir araba.
Şimdi ne yapalım?
Bakarız. Bakın şurayı 70 ile dönüyorum. Gayet direksiyon tepkili. Arkadan kayma yok. Bence gayet güzel bir 0-100 oldu. İleride bir köprü var. Oradan da U dönüşü yaparız. Bir de 0-100 yaparız. 0-100'ünü de hep birlikte görmüş olalım. Hatta şuradan köprüye kadar 100'ü yapar mı ki?
Yapmayabilir.
Yapmaz. O zaman dönüşte gazlayacağız.
Evet.
Burada ileride düz gitsek ne kadar kilometre sonra dönüş var?
Yakında var ya. Görürsün.
Tamam, düz gidiyoruz. 0-100'ü denemek için sizler de görün diye. Vites sport almaya gerek var mı 0-100'de?
Al, alacağım burada.
Şurası güzel. Burada duracağım. Buradan da bir sport alıp bir deneriz bakalım. Hızlanması hakkında bir fikrimiz olur.
Oradan belli olur mu? Kamerayı alayım ben.
Ya, gözükür ya. Söylerim. En azından 100 oldu diye söylerim gözükmüyorsa da. Sonuna kadar bastım. Araba sportta, vites sportta. 80, 100, 120. Şimdi arabayı Eco Pro'ya aldım. Biraz da böyle ekonomik gidelim. İşte Eco Pro'yu aldığınız zaman burada yazıyor ekranda. Bir de vites D'de ve Eco Pro'dayken şimdi dönüşte bir de 0-100 yapalım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. 0-100'de bence fark olacağını zannetmiyorum ya. Çünkü sonuna kadar bastığım için illaki bence arabayı açıyordur yani. Bugün de pazar olunca trafik bayağı var.
Nasıl çıkacağız buradan?
Çıkarırsın bir tane ya. Arabalar ayrı ayrı geliyor.
Evet. Şu Renault dolmuştan sonra basarız. Evet, kökledim şu an. 80 100 120. Şu an vitesi büyük ihtimalle boşa attı. Bakın Rolanti'de araba şu an. Gazı tamamen çektiğim için akıyor şu an. Büyük ihtimalle Eco Pro'da olduğu için.
Yelken moduna aldı.
Yelken modu diye geçiyor ve rampa aşağı giderken çok güzel bence bu. Otomatiklerde en sevmediğim şey buydu. Çok güzel bir rampa var mesela. Boşa atmasını istiyorsun arabayı ama boşa atmıyor. Motor freniyle indiriyor. Bu özellik güzel bak. Gazı tamamen çek. Yelken modunda kendisi aksın. Araba dediğim gibi ortalama olarak bu şekildeydi. Araç sahibi de Gökhan abi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlerse. <laughs> Sağ olun. Bu videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.